Ha. Abi sağda sağda çocuklar sağda. Biri şurada bak. Bekle.
Değil mi? Acaba ne var onlarda ya? Bunların lootuna bakalım. Bir M4 falan çıkar.
Dur dur dur.
Oo M4.
Orada bir şey yapamayız abi. Onlar içeri kafa attı.
Geliyor arkamızda, arkamızda geliyor, arkamızda geliyor.
Tamam gel gel. HS'si var, HS'si var. Dur dur. Önünde çocuklar. HS'si var abi, HS'si var. Şimdi 6x'e döneceğim. HS'si var. Sağdan var, sağdan var. Bekle kanka, yatmayın abi, yatma bir dakika.
Çok çok vurdum, çok vurdum içeridekine.
Ya çocukta hiçbir şey yok zaten kanka. Oynuyorum abi. Erdiç bana gelsene. Oynuyorum ben abi. Gelin abi, gel gel gel. Tamam. Güzel güzel. Güzel. Ertuğ senden çok ses geliyor kanka.
Bırakmıyor.
Bekle. Ertuğ bekle Ertuğ.
Binak.
Bir dakika. Hayır Ertuğ. Hey Ertuğ şuraya gel abi. Ya abi şurada abi, yanımda çocuk ya, bitirmeyi oynuyor ya. Bravo.
Tamam abi dur.
Sakin, sakin.
Ertuğ sen şuradasın bak.
Sakin.
Adam rush'a çıkmış. Sen birader neden buradasın?
Kanka önümde iki kişi var, kurban olayım.
Tamam tamam aldım aldım aldık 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 aldık, sıkıntı yok.
Abi çocuğa drop shot atarken gittim ya.
Atma abi sen drop shot, boş ver.
<laughs> Yemin ederim drop shot atayım derken oldu ya.
<laughs>
Murat. Gözünü seveyim.
Ertuğ.
Gel AVM var Ertuğ, sen seversin.
Ah be.
Aldım kanka, AVM var bende.
8x var attım.
O Murat bu, gel AVM'yi al Murat.
Kanka çocuk önünde bekle bak. Oynadım. Gel kanka. Önünde. Önünde Ertuğ. Tamam.
Tamam.
Güzel.
Tekmiş lan bu.
Tek zaten ya.
Tek bir şey aynen.
Şu 4 altı abi ya.
Ertuğrul sen AVM mermilerini aldın değil mi? Kimseye bırakmadın.
Kanka kaç tane var biliyor musun? 45 tane var bende şu anda.
<laughs> Yeter abi sen onunla bayağı iş görürsün.
Güzel güzel.
İşte dört parmaktır ya. Abimize drop bak şuraya.
Nerede? Biniyoruz arabaya kanka. Aynen. O ona gelecekler abi.
Hadi gidelim.
Marked a location.
Şu nereden?
Yok Murat. Murat alanda kalalım mı şurada? Keseriz buradan.
Kalıyoruz kalıyoruz.
Salmayız drop'u ya.
Tamam.
Hangarı tutalım ya dediği gibi.
Gel gel hangardayız o zaman gel. Abi ligler yüksek şimdi. Öyle basit ligde oynamıyoruz ya.
Tabii kanka burası yüksek.
Geldi çocuklar bak. Benim burada olduğumu biliyorlar geldiler. Sağdan açılıyor. Ertuğ sağda.
Dur Murat dur.
Abi Ertuğ geri çık geri çık görüyorlar.
Abi bu ne?
Geldiler abi.
Ah ya. İki tarafın arasında kaldık ya.
Ertuğ, Ertuğ, Ertuğ. Vallahi adamlar bizi oynadı.
Yok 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 yok. Ya burada yapacak baksana karşı da var.
Karşı tarafı bitirdim zaten.
Karşı da var ya.
Kanka bak biz şu an burada 4 ekibin arasında kaldık.
Uf.
4 ekip de oynadı.
Aynen aynen güzeldi ya oyun güzeldi.
Sen burada hiçbir şey yapamazsın Murat.
Ben yok yok.
Yok yok burada hiçbir şey yapamaz.
Ben karşı tarafı güzel bitirdim de şu çocukları.
Kanka sen bak arabana kafa attı bir. Senin arkan geldi 2. Bir arkamız geldi 3.
3 ekip var 3.
Anlıyor musun?
3 ekip. Çok zor yani.
Yani imkanı yok.
Güzel güzel.
Sen burada ne
Güzel güzel birader. 8 kill 1490 hasar.